Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza kareköklü bir ifadeyi A kök B şeklinde yazma ve karekök dışına çıkarılmış katsayıyı karekök içine alma konusuyla devam ediyoruz. Kitabımız burada bir soruyla başlamış. Ekin gönüllü toplum hizmeti çalışmaları kapsamında arkadaşlarına ilk yardımla ilgili bilgilendirme yapacaktır. Bu iş için ilk yardım çantası ve malzemeleri tanıtacaktır. Ekin'in sunum yaparken kullandığı ilk yardım çantasının kenar uzunlukları arasındaki ilişki hakkında ne söyleyebilirsiniz demiş. Bakın burada ilk yardım çantasını vermiş. Bu ilk yardım çantası kare şeklinde bir ilk yardım çantası ve bu kenarlar birbirine eşit. Peki niye aynı kareköklü ifadelerle gösterilmemiş eşit ise? İşte çocuklar, kareköklü ifadeler farklı şekillerde gösterilebilirler. Katsayıları değişebilir. Karekökün içindeki sayılar değişebilir. Yani bu kenarlar birbirine eşit, bu ifadeler de birbirine eşittir. Biraz sonraki çalışmalarımızda daha iyi anlayacaksınız. Yine bir örnek vermiş, çözüm vermiş. Bunu incelerseniz size katkısı çok olacak. Bilgilenelim kısmında da bir tam kare olmayan bir sayıyı a kök b şeklinde nasıl yazarız onları açıklamış. A kök b şeklinde verilen katsayıyı da karekökün içine nasıl atarız onları açıklamış. Biraz sonraki çalışmalarımızda zaten anlayacaksınız net olarak. İlk çalışmamızda aşağıdaki ifadeleri a kök b biçiminde yazınız demiş. Çocuklar, birinci yöntemimiz karekök 63'ü a kök b şeklinde yazacaksak. Bu arada bu a'ya katsayı denir. B karekök b'ye de köklü ifade denir. Yani a ile karekök b çarpım vaziyetindedir. A çarpı karekök b'dir normalde. Bu a katsayı, b de kareköklü ifade şeklinde. Şimdi 63'ü nasıl yazarız? Eğer siz 63'ü bir tam kare sayıyla bir sayının çarpımı şeklinde yazarsanız direkt a kök b şeklinde yazabilirsiniz. Mesela 63 9 çarpı 7'dir. Niye 9 çarpı 7 yazdım? Çünkü 9 tam karedir. Karekökün dışına 3 olarak çıkar. Ve 7 de karekökün içinde kalır. Yani kök 63 yerine ben 3 kök 7 yazabilirim. Eşittir bunlar. Peki başka nasıl yaparız? 63'ün asal çarpanlarını buluruz. Bölen algoritmasıyla. 3'e bölünür. 3'e böldüğümüzde 21 olur. 21 de 3'e bölünür. 7 olur. 7 7'ye bölünür. 1 olur. Bakın asal çarpanlarını bulduktan sonra çocuklar bu üçler ikili olduğu zaman çarpım vaziyetindeler. 3 kere 3 9'dur. 9 tam karedir. Karekökün dışına 3 olarak çıkar. Tek kalan ise karekökün içinde kalır. Bu 3'ü katsayıya yazarız. 7 de karekökün içinde kalır deriz. Peki 162.
Normalde 162'yi ben 81 çarpı 2 olarak yazarsam 81 tam karedir. 9 olarak dışarı çıkar. 2 de tek kaldığı için içeride kalır. Tam kare olmadığı için. 9 kök 2'dir. Peki algoritmayla nasıl yaparız? 162'nin asal çarpanlarını buluruz. 162 2'ye bölünür. 81 olur. 81 3'e bölünür. 27. 27 3'e bölünür. 9. 9 3'e bölünür. 3. 3 3'e bölünür. 1 olur. Şimdi çift olanlar dışarı çıkar. Bakın 3 ile 3 3 olarak dışarı çıkar karekökün dışına. Bu 3'ler de çift oldu. Bu da dışarı çıkar 3 olarak. Bu çıkanları çarpar. 3 kere 3 9. Karekökün dışına yazarız katsayı olarak. Tek kalan 2'yi de karekökün içine yazarız. Karekök 162 9 kök 2 olarak yazılabilir diyoruz. Karekök 275'e gelelim. 275 normalde eğer biliyorsanız 25 çarpı 11 olarak yazıp 25 tam kare olduğu için karekökün dışına 5 olarak çıkar. 11 de tam kare olmadığı için karekökün içinde kalır. Yani 5 kök 11 olarak yazabiliriz. Ya da 275'i çarpanlarına ayırırız. Ne olur? 2'ye bölünmez, 3'e bölünmez, 5'e bölünür. 27'de 5 kere var, 25'te 5 kere var, 55. 55'te 5'e bölünür. 11. 11 artık kendisine bölünür, 1 olur. Burada 5 2 tane buldu bakın. Bunlar çarpıldığında 25'tir. 25 tam karedir. 5 olarak karekökün dışına çıkar. Bakın yazdık. Kökün içinde yalnız kalan 11 olur. 5 kök 11'dir. Gelelim karekök 444'e. 444 hangi sayıların, hangi tam kare sayıyla hangi sayıların çarpımıdır bilmiyoruz diyelim. Ve bunu ne yapalım? Şu şekilde asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye bölünür. 2'ye böldüm. 2, 2, 2. 222. Yine 2'ye bölünür. 2, 2, pardon 1, 1, 1 olur. 111 olur. 111'de rakamları toplamı 3 olduğu için hoşuma gitmedi. Sileceğim şimdi burayı. Bir saniye. 111 yazacağım. Evet. 2'ye böldük. 111 oldu. Rakamları toplamı 3 olduğu için 3'e bölünür. 3'e böldüğümüzde 111'i 11'de 3, 3 kere var. Ne olur? 2 kalır. 21'de de 7 kere var. 37. 37 asal sayıdır artık. 37'ye bölünür ve 1 olur. Burada ikiler çift oldu bakın. İkiler çift olunca 2 olarak katsayı olarak yazılacak. Karekökün dışına çıkar. Daha doğrusu şunu şöyle yazalım çocuklar. Bunların çarpımı 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 37'dir. Bakın anlamayanlar burada daha net anlayacak. Şimdi burada Karekök 444 yerine karekök içinde 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 37 yazabilir miyiz? Yazabiliriz. Peki 2 çarpı 2 2'nin karesi değil midir? 2'nin karesidir. 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 37 yazabilir miyiz? Evet, yazabiliriz. İşte burada karekökün içinde kareyi bulan, bakın 2 kareyi bulmuş, 2'nin karesi olmuş. Karekökün dışına katsayı olarak çıkar 2 olarak. İçeride kalanlar da çarpılarak 3 ile 37 çarpılarak karekökün içine yazılır. 3 ile 37'nin çarpımı da 111'dir. 2 kök 111 olarak yazılır. Karekök 444 diyoruz. Evet, devam ediyoruz. Örnekler vermiş yine. Bu sefer de ne demiş? Alanı <clears throat> 35 metrekare olan kare şeklindeki oyun alanının bir kenar uzunluğunu A kök B biçiminde yazınız demiş. Kare şeklinde ise alanı bir kenarının karesidir. Yani A karedir. A karede 35'e eşitse ne yapacağız? Bakın burada alan 35 metrekare. Yani bir kenarına A dersek A kare eşittir 35. A'yı bulmak için, bir kenar uzunluğunu bulmak için her iki tarafı da karekök içerisine alırız. A eşittir karekök 35 olur. Peki 35 karekökün dışına çıkar mı? 35'i 5'e böleriz 7, 7'ye böleriz 1. Bakın ikisi de 5'te 7'de tek kaldı. Dolayısıyla karekökün dışına çıkmayacaktır. 5'te 7'de tam kare olmadığı için karekökün dışına çıkan bir sayı olmayacaktır. A kök B biçiminde yazın demişti. Bunu ancak 1 kök 35 şeklinde yazabiliriz. Bir kenarı 1 kök 35. O da zaten kök 35'tir. Yazmanın da bir anlamı yok burada biri. Ancak lazım olduğunda bu biri kullanmak için şimdi göstermemiz gerekir. Yine örnek var. Katsayısı yazılı olmayan kareköklü ifadelerin katsayısı 1'dir. Bize biraz önce onu anlatmaya çalışmış. Katsayısı yoksa, bakın karekök 35'i biraz önce katsayı yoktu. 1 kök 35 olarak yazdık. A kök B ifadesinde A katsayısıyla kareköklü ifade çarpma durumundadır. Biraz önce söylemiştik. 1 çarpı karekök 35'tir demiştik. Evet, aşağıda A kök B şeklinde verilmiş ifadelerin katsayılarını karekök içine alınız ve karekök içindeki ifadeleri A kök B şeklinde yazınız demiş. Evet, şimdi de karekök 28. 28'i asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye böl 14, 2'ye böl 7, 7'yi 7'ye böl 1. Bakın bu 2, 2 tane oldu. 2 çarpı 2 4'tür. 4 tam karedir ve 2 olarak çıkar. Katsayıya 2 yazacağız. Çıktı. 7 tek kaldığı için karekökün içine yazılacak. 2 kök 7 olarak okunacak. Burada da katsayıyı içeriye atacağız. Katsayımız 10. Karekökün içinde de 10 var. Çocuklar katsayının içine atarken bir sayıyı, karekökün içine atarken katsayıyı kendisiyle çarparız. 10 çarpı 10 olarak karekökün içine atarız.
İçerideki sayıyı da bu sonuçla çarparız. Ve ne olur? 10 kere 10 100, 100 kere 10 1000. Karekök 1000 olarak yazılır. Şöyle de düşünebilirsiniz. Katsayının karesini alıp karekökün içine atarız. Onun karesi 100'dür. Karekökün içine atarsınız. İçerideki sayıyla çarparsınız. Karekök 208. 208'i asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye böldüm. 1 kere 0 kere 4 kere. 104. 2'ye böldüm. 5 kere 2 kere. 2'ye böldüm. 2 kere 6 kere 26. 2'ye böldüm 13. 13 asal sayıdır artık. 13'e bölünür 1. Burada ikiler çift olanlar 2 olarak çıkar. Bu çift de 2 olarak çıkar. Bunların çarpımı 2 kere 2 4 katsayıya yazılır. Tek kalan 13 de karekökün içine yazılır. 4 kök 13'e eşittir. Karekök 208. 9 kök 2 de katsayıyı karekökün içine atalım. 9'un karesi 81'dir. 9 çarpı 9'dan 81. İşte bu katsayının karesini alıp yani kendisiyle çarpıp karekökün içine atıyoruz. 81. İçerideki 2 ile çarpıyoruz. Karekökün içerisinde 81 ile 2'nin çarpımı da 162 olarak yazılır. A kök B şeklinde yazma, katsayıyı karekökün içine alma bu şekilde yapılır diyoruz. Aşağıdaki ifadeleri A kök B biçiminde yazınız demiş. Uygulayalım sorularına geldik. Çocuklar karekök 17. 17 tam kare olmadığı için aynı zamanda asal sayı olduğu için karekökün dışına çıkmaz. Biz bunu ancak nasıl yazarız? 1 kök 17 olarak yazarız. Karekök 75'i direkt 25 çarpı 3 olarak düşünenler 25 5 olarak çıkar. 3 içeride kalır diyebilir. Ya da 75'i asal çarpanlarına ayırırız. 3'e böl 25, 25'i 5'e böl 5, 5'i 5'e böl 1. 5 çift olunca 5 olarak karekökün dışına çıkar. Yani şöyle, burada asal çarpanlarını ayırdık. Biz 75 yerine 5'in karesi çarpı 3 yazabiliriz. 5'in karesi kareyi bulan karekökün dışına çıkar. 5 olarak çıkar. İçeride de 3 kalır. 5 kök 3'e eşittir. Karekök 96. Yine 96'yı asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye bölelim 48. 2'ye bölelim 24. 2'ye bölelim 12. 2'ye bölelim 6. 2'ye bölelim 3. 3'ü 3'e bölelim 1. Bakalım hangi çiftler çıkacak. Bakın bu ikiler çift oldu ve 2 olarak çıkar karekökün dışına. Bu ikiler de çift oldu. 2 olarak çıkar. Bir tane ikimiz, bir tane de üçümüz tek kaldı. Bunların çarpımı da içeride kalır. Bu çıkanların çarpımı 2 kere 2'den 4, İçeride de tek kalanlar 2 çarpı 3'ten 6. 4 kök 6 olarak yazılır. Karekök 96. 567. Asal çarpanlarını ayıralım. 13, 18. Evet, 3'e bölünür. Bir kere var. 26'da 8 kere var. 27'de 9 kere var. 189 olur. 189 da 3'e bölünür. 6 kere var. 3 kere var. 63 de 3'e bölünür. 21 olur. 21 de 3'e bölünür. 7 olur. 7 7'ye bölünür. 1 olur. Evet, çift olanlar bakın burada 3 3 3 olarak çıkar. Burada çift oldu 3'ler. Bu da çıkar. Çıkanları çarpıp 3 kere 3 9 karekökün dışına yazarız katsayı olarak. Karekökün içinde de tek kalan 7 olur. 9 kök 7'ye eşittir. İkinci sorumuzda aşağıdaki ifadelerin katsayılarını karekök içine alarak yazınız demiş. A'da katsayımız 2. 2'nin karesi 4'tür. Karekökün içine 4 olarak yazılır ve 11 ile çarpılır. 4 çarpı 11 karekök 44'tür. 8'in karesi 64'tür. Karekökün içine attığımızda 8'i 64 olarak atarız. Çarpı içerideki sayı 10. 664 ile 10 çarpıldığında da karekök 640 olarak yazılır. 2 kök 3'te 2'nin karesi 4'tür. Karekökün içine 2'nin karesini yazarız. Çarpı 3 deriz. 4 kere 3'ten karekök 12 olur. 9'un karesi 81'dir. Karekökün içerisine 9'un karesini 81'i atarız. Çarpı 15 deriz. Eşittir. 81 ile 15'i bir kenarda çarpalım. 5, 40, 1, 8, 5, 1, 12. 1215. Karekök 1215 olarak yazılır. Üçüncü sorumuz, alanı 192 metrekare olan kare şeklindeki bahçenin bir kenarı boyunca açılacak kanalın uzunluğunu bulunuz demiş. Demek ki bir kenarını bulacağız. Karekök 192 olacak. Çocuklar bir karenin alanı bir kenarına A dersek A'nın karesidir. O da kök 192 metrekareymiş. Bir kenarını bulmak için ise A'yı bulmamız gerekir. Eşitliğin her iki tarafını karekök içerisine aldığımızda buradan A kare A olarak çıkar, eşittir karekök 192'ye. Bir kenarımız neymiş? Karekök 192'ymiş. Peki bu karekök 192'yi A kök B şeklinde yazabilir miyiz? Bir kenarını. Evet, yazabiliriz. Nasıl yazacağız? Şurada bir yerde 192'yi asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye bölünür. 9 kere 6 kere 96 2'ye bölünür 48. 2'ye bölünür 24. 2'ye bölünür 12. 2'ye bölünür 6. 2'ye bölünür 3. 3'e bölünür 1.
İkiler bakın çift oldular. 2 olarak çıkacaklar. Bu çift 2 de 2 olarak çıkacak. Buradaki 2 de ikiler de çift oldu. 2 olarak çıkacak. Tek olan 3 karekökün içinde kalacak. Çıkanları çarpıp katsayıya yazarız. 1, 2, 4, 4 kere 2, 8. Çıkamayanları da kökün içine yazarız. 8 kök 2 metre uzunluğunda olmalıdır bu kanal diyoruz bahçenin bir kenarı boyunca. Evet, gelelim dördüncü sorumuza. Bir çiftçi tarlasının 3 kök 6 dönümüne mısır, 3 kök 7 dönümüne yonca ve 5 kök 2 dönümüne de buğday ekmiştir. Bu çiftçinin en çok hangi ürünü ektiğini bulunuz demiş. Kareköklü sayıları karşılaştırırken hangisi büyük hangisi küçük anlamak için katsayıların hepsini kökün içine atarız çocuklar. Yani 3 kök 6'yı ne yapacağız? Bu mısırmış. 3'ü karekökün içine atarken 3'ün karesi 9'dur. 9 çarpı içeride 6 ile çarpılacak. Karekök 54 olur. Yani mısırı karekök 54 dönüm ekmiş. Yoncayı yine 3 kök 7 katsayı içeriye atılırsa 3'ün karesi 9'dur. 3 kere 3 9 çarpı içerideki 7. 9 çarpı 7 63'tür. Karekök 63 dönüm yonca ekmiş. 5 kök 2 dönümde buğday ekmiş. Yine karekökün içine atmalıyız. Bakın kareköklü sayıları karşılaştırırken mutlaka karekökün içinde olmalı tüm sayı. 5'in karesi 25. Karekökün içerisine attığımızda yani 5 kök 2'yi katsayıyı içeriye attığımızda 25 çarpı 2 olarak yazarız. 25 çarpı 2 karekök 50'dir. Karekök 50 dönümde ne ekmiş? Buğday ekmiş. Büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Çiftçinin en çok hangi ürünü ektiğini bulunuz demiş. Kareköklü sayılar, burası karekök 54, burası 63, burası 50. Burada en büyük olan 63 olduğu için sıralamada karekök 63 büyüktür karekök 54'ten, o da büyüktür karekök 50'den olur. Dolayısıyla burada en fazla ekilen ürün yonca olmuştur. Nokta. Beşinci sorumuz, aşağıdaki tabloda noktalı yerlere küçüktür, büyüktür, eşittir sembollerinden uygun olanını yazınız demiş. Hepsini de karekökün içine atmamız gerekir kareköklü sayılarda katsayıları. Bakın burada 2 kök 3. 2'nin karesi 4'tür. Karekökün içine atılır ve içerideki 3 ile çarpılır. 2 kök 3 eşittir karekök 12'dir. Karekök 12 büyüktür karekök 8'den.
Diğer bir eşit karşılaştırmada 6'nın karesi 36'dır. Kökün içine atılır 36 olarak 6. 3 ile çarpılır. Karekök 108 olur. 3'ün karesi 9'dur. Karekökün içine 9 olarak atılır. 3. 12 ile çarpılır. Karekök 108 olur. Bu da karekök 108 oldu. Bu ifadeler birbirine eşittir diyoruz. Karşılaştırma yaparken mutlaka karekökün içine atacağız katsayıları. 5'in karesi 25'tir. Attık karekökün içine 25 olarak 5'i. 5 ile çarptık. Karekök 125 oldu. 3'ün karesi 9. 9'u karekökün içine attık. 3'ü karekökün içine attığımızda 9 olarak attık. 7 ile çarptık. Karekök 63 oldu. Karekök 125 büyüktür karekök 63'ten diyoruz. 3 kök 5 de yine 3'ün karesi 9. Kökün içine girer. 5 ile çarpılır. Karekök 45 olur. 2'nin karesi 4. Kökün içine girdiğinde 4. 11 ile çarpılır. Karekök 44 olur. Dolayısıyla karekök 45 büyüktür karekök 44'ten deriz. 7 kök 2 de 7'nin karesi 49. Kökün içinde 2 ile çarpılır. Karekök 98 olur. 5 kök 3'te de 5'in karesi 25'tir. Kökün içine 3 ile çarpar yazarız. 25 çarpı 3'te karekök 75 olur. Karekök 98 büyüktür karekök 75'ten deriz. Şimdi de 2 kök 9 mu büyük yoksa 4 kök 10 mu ona bakalım. 2'yi karekökün içerisine atarken kendisiyle çarparız 4. İçeride de 9 ile çarparız. 2 kök 9 karekök 36'ya eşit olur. 4 kök 10'da katsayıyı içeri atarken 4'ü kendisiyle çarp 16. İçeride 10 ile çarp karekök 160 olur. Karekök 36 küçüktür. Karekök 160'tan deriz. Buraya da küçüktür sembolü yazarız. Altıncı sorumuz A ve B birden farklı pozitif tam sayılar olmak üzere karekök 72 eşittir A kök B eşitliğini sağlayan A kök B ifadelerini bulunuz demiş. Evet, burada yine 72'yi asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye bölelim 36, 36'yı 2'ye böl 18, 18'i 2'ye böl 9, 9'u 3'e böl 3, 3'ü 3'e böl 1. Çocuklar burada A kök B'yi, bakın A ve B birden farklı olduğu için 1 kök 72 yazmayacağız. A kök B şeklinde farklı şekillerde yazacağız ancak ne diyor? 1 olmayacak diyor A ve B'den herhangi biri. Biz o zaman ne yaparız? Bakın burada 2'yi tek başına çıkarabiliriz. 2 çift oldu. Karekökün dışına çıktı.
A kök B şeklinde yazarken 2 kök içeride kalanlar da diğerlerinin çarpımıdır. Çıkarmayız bunları. Bakın şunları çarpacağız. 3 kere 3 9, 9 kere 2 18. 2 kök 18 olarak yazabiliriz kök 72'yi. Peki sadece 3'ü çıkarabilir miyiz? Sadece katsayıya 3'ü çıkarıp yazalım bu sefer de. 3 çift olduğu için 3 olarak çıkar. Karekökün içine de geri kalanların çarpımını yazarız. 1 2 4, 4 kere 2 8. 3 kök 8 olarak da yazabiliriz karekök 72'yi. Peki hem 2'yi hem 3'ü çıkarabilir miyiz? Çift oldular. Bakın 2 çarpı 2 4, 4 tam kare olduğu için 2 olarak çıkar. 3 kere 3 9, 9 da tam kare olduğu için 3 olarak çıkar. İçeride sadece 2 tek başına kalır. Dışarıya çıkanları çarparız. 2 kere 3 6. 6 kök 2 olarak da yazabiliriz. Yani karekök 72 eşittir 2 kök 18'e. O da eşittir 3 kök 3 kök 8'e. O da eşittir 6 kök 2'ye şeklinde yazabiliriz. 7. sorumuz A ve B birer doğal sayı olmak üzere karekök 6300 sayısı A kök B biçiminde yazıldığında B'nin en küçük değeri için A kaç olur demiş. Hemen 6300 sayısını asal çarpanlarına ayıralım. A kök B şeklinde nasıl yazabiliriz ona bakalım. 2'ye bölüyoruz. 3 kere var, 1 kere var, 5 kere var. 3150. Yine 2'ye bölünür. 1 kere var, 5 kere var, 7 kere var, 5 kere var. 1575. 1575'i 3'e böleriz. 5 kere var, 2 kere var, 5 kere var. 525. Yine 3'e bölünür. 1 kere var, 7 kere var, 5 kere var. 175. 175 artık 3'e bölünmez. 5'e bölüyoruz. 5'e böldüğümüzde 3 kere var, 5 kere var. 35. 35 5'e bölünür. 7. 7'yi de 7'ye bölüyoruz. 1. Şimdi burada çıkanların tamamını çıkaracağız ki A kök B biçiminde B'nin en küçük değeri olması için karekökün içinde en küçük sayıyı bırakacağız çocuklar. Çıkabilenlerin hepsini çıkaracağız. Yani 2'ler çift oldu, 2 olarak çıkar. 3'ler çift oldu, 3 olarak çıkar. 5'ler çift oldu, 5 olarak çıkar. Karekökün içinde de sadece 7 kalır. Çıkanları çarpıp katsayıya yazarız. 1 3 6, 6 kere 5 30. Karekök 7 de içeride kalır. 30 kök 7 olarak yazabiliriz. Farklı şekillerde de yazabiliriz ancak B'nin en küçük değer alması için çıkabilenlerin tamamını katsayıya çıkardık. İçeride de B 7 olarak en küçük değerini aldı. A sayısı burada kaç olur? 30 olur. Cevabımız da B seçeneğidir diyoruz. Evet, kareköklü ifadelere çarpma bölme işlemine gelmişiz. İlerleyen günlerde kanalımızda yayınlarız. Abone olarak takip edebilir, arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Yorumlar kısmına da anlamadığınız yerlerle ilgili sorular sorabilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın çocuklar.